Evet, DOLUCA takımıyla birlikteyiz. Bugün de olmadı maalesef. İlk haftayı, ilk maçını da kaybetmiştiniz. Bugün de puan almanız gereken bir maçtı. En azından üst basamakları zorlama anlamında. Ama olmadı. Yine de iki maç var önümüzde. Her şey bitmiş değil. Sonuçta sadece son takım bu sezonda gruptan eleniyor. Koray Bey, siz nasıl buldunuz bugün maçı ve takımınızı?
Öncelikle ben şimdi biz bu turnuvaya yeni bir takımız. Önceki yıllarda dahil olmadık. Turnuvanın tecrübesizliğini yaşıyoruz. İlk maçta da aslında çok kötü oynamadık ama işte geri dönüşler de 2-1 olduktan sonra özellikle bugün de aslında aynı şeyi yaşadık. Maçın ilk 20 dakikasında gayet oyun denk gidiyordu. Ama kırılganlıklar yaşıyoruz. Bunu da ben tecrübesizliğimize bağlıyorum. Yani oyuncularım aslında elinden geleni yapıyorlar. Kötü bir takım değiliz ama bugün maalesef hiç istediğimiz gibi olmadı skor. Önümüzde daha iki maç var söylediğiniz gibi. Yani rakibimiz, bir sonraki rakibimiz Vakıfbank. Evet, güçlü bir rakip. Ama biz elimizden geleni yapıp oradan en kötü bir puan almayı düşünüyoruz. Yani bu iki maçta da biz yine gruptan çıkacağımıza inanıyoruz. Ben açıkçası oynayan futbolcu arkadaşlarıma güveniyorum. İyi bir takımız. Ben rakip takımı da tebrik etmek istiyorum. Onlar da organize bir takımlar. İyi oynuyorlar. İlk maçta bir şanssızlık yaşadılar ama onlar da bir şekilde geri dönüş yapmayı başardılar. Tecrübe burada daha çok ön plana çıkıyor. Ama özellikle ben bizim şirket yöneticilerimize de teşekkür etmek istiyorum. Bizi bu turnuvaya katıldık, biraz geç katıldık ama en azından güzel bir ortam var burada. Turnuva organizasyon yapısı olarak da değişik insanlar, değişik firmalardan gelen güzel dostluklar da ediniyoruz. Yani maçta bir takım sertlikler olmasına rağmen turnuvanın adına yakışır bir mücadeleler oluyor. Ama sonuç olarak bugünkü skordan tabii ki bizi hiç mutlu etmedi. Üzgünüz. Dediğim gibi son iki maçı kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Peki, teşekkürler güzel yorumlarınız için. Burak Bey'le devam edelim. Aslında az önce MetLife takımıyla röportaj yaptık. Direkt şu cümleyi kullandılar Koray Bey'in söylediği. Biz de iki sezon önce aynı bu takımdık gibi dediler. Hiçbir oyuncu değişmediği halde şu an oynadıkları futbol ortada. Sizin de tamamen tecrübe ihtiyacınız var. Çünkü teknik anlamda eksiğiniz az belli yok. Kondisyon anlamında yok. Ama o 1-2 gol yedikten sonra bir anda bir kırılganlık başlıyor. Koordinasyonsuzluk başlıyor. Bilmiyorum, bunu siz artık mutlaka aranızda çözeceksinizdir. Ama iki maça nasıl hazırlanacaksınız? Mentalite olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Koray Bey zaten kısaca özetledi aslında. Dediğim gibi bu maçtan çıkaracağımız çok fazla dersler var kendi adımıza. Özellikle bu maçta istediğimizi yapamadık. Bu maçı tekrar tekrar izlememiz gerekecek. Çünkü çok kopmalar yaşıyoruz maç içerisinde. Ama Koray Bey aslında çok kısaca özetledi. Bu bizim biraz amatörlüğümüz. Bu profesyonel tabii.
Mesela bir kornerden gelen bir gol vardı. 3 kişinin arasından bir kişi bomboş topa vuruyor.
Evet.
Bilmiyorum, gördünüz mü o pozisyonu?
Yani bizim, evet, bu bizim gibi yeni takılan bir yani böyle bir profesyonel organizasyon daha önce yer almadık zaten.
Hani
Öncelikle dediğim gibi Koray Bey de söyledi. Yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gerek Ali Bey gerek Sibel Hanım'a burada yer almamızı sağladılar.
Bu bizim çok ekstrem katıldığımız bir organizasyon oldu. Bizim için gerçekten bir alışma süreci aslında bu. Böyle bir organizasyona daha önce yer almamıştık. Bunun amatörlüğünü yaşıyoruz. Evet, dediğiniz gibi zaten bahsettiğiniz şeylerin hepsi bir takım olgusu olduğunuzda bunları aşıyorsunuz. Biz ilk sene bunun maalesef şu ana kadar dezavantajlarını yaşadık. Önümüzde iki tane maç var. Ben kesinlikle ümitsiz değilim bu anlamda ve bu gruptan çıkacağımıza da eminim. Evet, önümüzdeki maç Vakıfbank çok güçlü bir rakip. Daha önce çeyrek final yaşamış bu turnuvada. Bunun da farkındayız. Bu dersten dediğim gibi, bu maçtan çıkaracağımız çok fazla dersler var. Bunları izleyip önümüzdeki maçlara çok daha iyi hazırlanacağız ve dediğim gibi bu gruptan çıkacağımıza eminim. Hem takım arkadaşlarıma hem hocama gerçekten güveniyorum. Hem taktik hem teknik anlamda bakacağımız çok fazla şeyler var. Önümüzdeki maçlarda da dediğim gibi gerekli sonuçları alıp bu gruptan çıkmasını da bileceğiz.
Peki. Teşekkürler sizin yorumlarınız için. Önümüzdeki kalan iki maçta çok başarılar diliyorum size.
Çok teşekkürler.
İyi
Teşekkür
Sağ olun.
hafta sonları, görüşmek üzere.
ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.